Tralaleritos.
Merhaba arkadaşlar, bugün bütün karakterlerimi satıyorum ve dağıtıyorum. Hatta hepsini satacağım ben. Şu paraları toplayayım da. 4Q. La Grande Combinazione. Yok, almayacağım. Alasım yok kardeş. Almayacağım. Bu Nükleero Dinozorolo Mondrot. Ondan sonra
Graipuss Medussi.
Gripes Medus.
Los Tralaleritos.
Tigeroni Futrini. Pot pot pot. Siz demişsiniz modulda ben de yaparım diye. O zaman ben de hepsini siliyorum. Ve modulda bütün 16 like geldi. Ben de gittim hepsini siliyorum.
Garama and Badungo.
Garamaramı da alalım. Garamaram nerede? O Lucky Block. Mitikmiş amcam. Her neyse, devam edelim. Bütün hepsini.
La Tralaleritas.
Hot hot spot. Kardeşim durur musun?
Orcalero Orcala.
Hot hot spot. Sonra La Grande Kombinasyon bir tane daha.
Chimpanzini Spiderini.
Bunların hepsini satacağım. Ve videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.